Alo Yaman. Boksörü bulduk Azize'nin hastanesinde.
Sormuştun abi, bilmiyorum demişti.
Ya yalan söylüyor ya da boksörü gizleyenler ondan da gizledi. Göreceğiz. Siz hala oradasınız, çıkmadınız değil mi?
Yok, buradayız abi.
Gelmek üzereyiz.
Tamam, ben sizi karşılarım.
Yok yok, gerek yok. Azize'nin başından ayrılma sen. Biz önce biriyle görüşeceğiz.
Tamam abi.
Tutamadım elini. Daha vakti vardı. Daha çok vakti var. Geç kaldım ben. Geç kaldım.
Azize. Hadi gidelim buradan. Bak herkes peşinde. Sana söz veriyorum, herkesten, her şeyden kurtaracağım seni. Ha? Hadi gel. Hadi gel, elini yüzünü yıkayalım hadi.
Geldiniz mi? Ben aslında emin değilim. Çok bir şey bilmiyorum.
Tırstı.
Uzayacak.
Bak bu adam.
Ayrılalım.
Hadi.
Hadi yüzünü yıka. Tamam. Tamam bitti. Bitti Azize, tamam.
Gitti. Kan kardeşim gitti. Tek başına. Ben göremedim. Daha çok küçüktü. Çok küçüktü.
Tamam. Tamam hadi gel. Hadi gidelim. Hadi Azize. Hadi.
Nereye ha? Abi konuş. Boksörle ilgili bildiklerini anlat.
Abi bırak beni. Bırak beni ne olur gideyim.
Konuş. Korkuyorsan koruruz seni.
Abi bir şey bilmiyorum. Gerçekten bir şey bilmiyorum.
Kardeş, yanlış insanlardan korkuyorsun. Korkma. Seni ben himaye ederim. Anlat bildiklerini.
Abi. Polis muhbiriydi o çocuk.
İsim ver isim. Kimin muhbiri?
Okan. Okan komiserdi. O getirmişti çocuğu.
Tamam aslanım, çok sağ ol. Sen şimdi git, ortalıklarda fazla görünme ama tamam mı? Aratacağım seni. Hadi. Ne yani? Bunca mesele arasından ta o komiser mevzusuna mı oldu bütün bu işler?
Anlayacağız abi. Anlayacağız.
Azize, nereye gidiyorsun? Çıkış bu taraftan.
Morga gideceğim. Göreceğim onu.
Hangi kattaymış?
Koridorun sonunda.
Bak peşimizde bir dünya adam var. Niye anlamıyorsun?
Bırakamam Okan. Görmem lazım Yiğit'i.
Kartal burada. Hadi.
Olmaz. Olmaz Okan, Yiğit'i görmem lazım.
Azize, olacak diyorum sana hadi. Yürü benimle.
Hemşire hanım.
Kartal Bey, kontrole mi geldiniz? Yalnız burası yoğun bakım.
Biliyorum. Genç bir hastaya bakmaya gelmiştim. Boksörmüş.
Maalesef birkaç saat önce kaybettik. Tanıyor muydunuz?
Tanımaya gelmiştim.
Anlamadım.
Azize hemşire mi ilgileniyordu onunla? Bu yüzden mi geldi bugün buraya?
Yok, ben ilgileniyordum. Azize'yi görmedim. Yani geldiyse de Murat için gelmiştir. İlik nakli vardı da bugün.
Sağ ol.
Hayatta tesadüf diye bir şey var mıdır Kartal?
Azize'ye bir sorayım şimdi abi. Var mıymış yok muymuş anlarız. İçeride mi?
İçeride abi.
Azize! Azize!
Müsaade eder misiniz? Beyefendi, durun, ne yapıyorsunuz? Personel dışı yasak. Beyefendi.
Yaman.
Nasıl ya? Kaçmış mı?
Hayda, bu nasıl iş ya? Kuyruğunu koparan kaçmış.
Kamera görüntülerini kontrol et, Azize'yi bulmaya çalış. Tek mi kaçmış, biri mi yardım etmiş? Ha bir de Okan komiseri bul. O da bugün buradaymış. Ne iş varmış burada? Biz de daha sağlam izin peşine gidelim.
Benden Okan komiserin evini yurdunu bulmamı isteyeceksin değil mi? Bulurum. Ama biraz sürer.
Bakarsın ayrılan yollar kesişir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.